Bugün sizler için biliyorsunuz ki Supercell çok büyük bir şirket arkadaşlar. Bir sürü yani büyük oyunu var ve çok para kazanan da bir şirket arkadaşlar. Yani bu yüzden nasıl kurulmuş, nasıl bu kadar gelişmişler sizler için bir araştırma yaptım arkadaşlar. Şimdi sizler için bunu sunuyorum. Arkadaşlar Supercell Helsinki, Finlandiya merkezli bir video oyun şirketidir. 2010 yılında kurulmuştur. Bugüne kadarki en çok bilinen oyunları Clash of Clans, Hay Day, Boom Beach, Clash Royale ve Brawl Stars'tır. 2012 yılının sonlarına doğru Clash of Clans oyunundan günlük 2,4 milyon dolar gelir elde etmeye başlayarak yılın en çok kazanan şirketleri listesine girmiştir. 2016 yılında şirket Clash Royale adlı oyunu piyasaya sürmüştür ve bu oyun hem Android hem de iOS platformunda yılın oyunu seçilmiştir. Sadece 3 oyun ile 2015 yılında 2,3 milyar dolar gelir ve 924 milyon dolar kar elde edilmiştir. Şirketin Helsinki dışında Seul, Tokyo ve San Francisco olmak üzere toplam 4 adet ofisi bulunmaktadır. Şirketin %51'lik kısmını Japon telekom şirketi SoftBank 1,53 milyar dolara satın almıştır. Evet arkadaşlar, bugün size Supercell'in nasıl kurulduğunu ve nasıl bir şirket olduğunu sundum yani arkadaşlar, ne kadar para kazandığını. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.